Merhaba arkadaşlar. Düz betonarme dam üzerine halı tipi membran uygulamasını anlatacağım bugün sizlere. Gördüğünüz bu düz damda daha önce betonarme şap döküldü. Gerekli yağmur suyu akıntıları yağmur suyu oluklarına verildi. Daha sonra bu parapetle şapın birleşim noktalarında pah betonu yapıldı. Çünkü membranda doksan derecede kırım yapılmaması gerekiyor daha uzun ömürlü olması için. Sonra bitüm astarımız sürüldü. Şimdi de ilk kat membranlarımızı kaplıyoruz. Birinci katımız dört milim. Artı üzerine ikinci kat üç milim olarak kaplama yapacağız. Bu şekilde normal mutfak tüpünü pürmüz yardımıyla ısıtılarak uygulanıyor. Belli bir dereceye kadar eritiliyor. Daha sonra da yapıştırılıyor. Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Uygulamaya devam ediyoruz.
Aynen, tam gaz devam uygulamaya.
Birinci katımızı uyguluyoruz şu anda.
Şu an birinci katımızı uyguluyoruz. Daha sonra ikinci katımızı uygulayacağız.
Nedir bu uygulamada dikkat edeceğimiz hususlar?
Öncelikle düzgün bir şapın olması gerekiyor. Ee, bütün oluklara tam meyilin verilmesi gerekiyor.
Evet.
Daha sonra üzerine gerek bir kat gerek veya iki kat e, astarın yapılması gerekiyor.
Evet.
Astar yapıldıktan sonra bir günün kesin geçmesi gerekiyor. İkinci gün uygulamaya başlamak lazım. Ee, evet, astarın en az yirmi dört saat kuruması gerekiyor.
Astarın kuruması gerekiyor.
yirmi dört saat kuruduktan sonra halı membranımıza başlıyoruz. Ee, başlamadan önce e, su yönüne doğru çalışıyoruz. Yani suyun olduğu tarafı giderine doğru başlıyoruz ki meyille devamlı oluklardan yana olsun.
Evet.
Bu şekilde başlıyoruz. Birinci kat komple bittikten sonra yine aynı yöne çalışma yapıyoruz ama iki malzemenin ortasına bu sefer çalışmamızı yapıyoruz. Yani bindirmemiz ilk kat on santim olmak şartıyla, ikinci katta bindirmemiz elli santim olmak şartıyla bu şekilde başlıyoruz.
Malzememiz eni bir metre, boyu da on metre.
Eni bir metre, boyu on metredir.
Birbirlerine onar santim bastırıyoruz.
onar santim basıyoruz ilk kat.
Evet.
İkinci kat ise elli santim basıyoruz. Ve bu şekilde yapıyoruz.
Evet. Peki ustam, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.